Büyükşehir Belediyesi binalarımızı kullanarak güneş enerji sistemlerinden yararlanırsak Büyükşehir'in tükettiği elektriğin yüzde yirmiye yakınını biz geri dönüşümlü enerjiden, e, yenilenebilir enerjiden daha doğrusu karşılayabileceğimizi gördük. Burada arkamızda gördüğünüz alanda iki yüz on altı adet panel bulunuyor. Bu paneller aracılığıyla biz bu binada tükettiğimiz elektriğin yaklaşık yüzde yetmiş ya da seksenini, e, güneşlenme açısı ve güneşlenme miktarına göre değişiyor ama karşılayabilecek duruma geldik.
İstanbul Enerji olarak şu ana kadar beş nokta iki megawattlık yenilenebilir enerji alanında, e, güneş enerji sistemleri üzerine çalışmalarımız oldu. Bu birinci fazdı. İkinci fazda da üç nokta sekiz megawattlık bir yatırım programımız var. Dolayısıyla toplamda dokuz megawattlık bir yatırım programı aslında bu. Bir bakıma da sekiz bin konutun elektriğine eşdeğer bir elektrik üreten bir kapasiteye sahip. Öte taraftan çevresel faydalar açısından da yüz altmış bin civarında ağacın, e, doğaya sağladığı faydaya eşdeğer fayda sağlayan bir yatırım. beş bin üç yüz aracın karbon salınımını, e, bertaraf eden, e, bir yatırıma eşdeğer bir yatırım oluyor.
on altı milyon için çalışıyoruz.